Evet, şimdi Vakfıkebir Şadırvan önünde rahmetli Erbakan hocamızın ölümünün on birinci yıl dönümü nedeniyle Vakfıkebir Hanım Kolları tarafından bir stand açıldı.
Münasebet.
Şimdi bu standta neyi hedefliyorsunuz?
Evet.
Kısaca açıklar mısınız bize?
Hedefimiz partimizin tanıtımını yapmak. Partimizin televizyon yasağı olduğu için broşür dağıtıp halkımıza duyuru yapmak. Partimizin adını duyurmak, başkanımızın adını duyurmak hedefimiz. İnşallah hayırlı olur, duyurabiliriz.
Erbakan hocamızın yolunda olduğumuz devam et.
Evet, Erbakan hocamızın yolundayız.
Milli Görüş.
Başkanımız Milli Görüş bayrağını daha ileri taşımak için bu standları açıyoruz. Vatandaşımızı bilgilendirmek için.
Peki Erbakan hocamız sadece milli görüşün mimarı mı yoksa başka hamleleri, mesela örneğin sanayi hamlesiyle de e, sadece Türkiye'de değil dünyada ön plana çıkmıştı değil mi?
Tabii ki. Evet.
Bugün Erbakan hocamızın başlatmış olduğu sanayi hamlesini devam ettiren ülkeler var mı?
Başkanım nasıl istersen.
Var, Almanya var.
Almanya var.
Almanya başta olmak üzere. Ee, ülkemizde de birçok e, fabrikalar vardı ama maalesef kapandılar. Ee, Erbakan Hocam e, bir lider olmasından öte dahi bir insandı. E, biliyorsunuz karda, e, buzda donmayan gümüş motoru ithal etti. Tabii ki Erbakan Hocam'ın değerini biz bilemedik. E, ama e, e, dünyada tarih yazmıştır Erbakan Hocam.
Çok projeleri var.
Ha,
Pardon, araya girmek zorundayım. Erbakan hocamızın değerini biz bilemedik derken şu anda siz kendinizden, bizden mi bahsediyorsunuz?
biz bil, evet biz bildik de halkımız bilemedi.
Halk olarak.
Biz Erbakan
Evet.
Halk olarak tabii ki.
Hocam'ı çok iyi anladık, tanıdık ama halkımız maalesef şu anda standımız var. Standımızın başına halk bile gelmekten çekiniyor. Bu bizi çok üzüyor. Niye? Çünkü biz e, e, korkuyorlar.
Korkuyorlar.
Yani Erbakan hocamız memura, işçiye, köylüye en çok zam veren bir liderdi. Hani onun hatırına, onun ölüm yıl dönümü dolayısıyla biz burada bu, e, kurduk. Buraya gelip onun hatırına ziyaret etmeleri standımızı isterdik ama insanımız korkuyor. Bunu anlamıyorum. Neden bu?
Toplumsal bir algı da oluşturulmuş insanlar üzerinde. Yani şöyle diyelim, bizlerin yaptığı esnaf ziyaretlerinde olsun, kapı taramalarında olsun, aman duyulmasın, aman bilinmesin. Bu yanlı tepkiler alıyoruz. Ya da diyelim üye olmak istiyorlar ama ya benim üyeliğim bir yerde görülürse de başım yanarsa, başıma bir iş gelirse deyip vazgeçiyorlar. Ama şunu da söylüyorlar, oyumuz sonuna kadar sizin, biz sizin arkanızdayız. Sadece resmi olaraktan üyeliğim olmasın. Ama yani böyle şöyle söyleyeyim, yeminler ederekten, antlar içerekten, evet bir sonraki seçimde biz Yeniden Refah Partisi'ni destekleyeceğiz. Biz zamanında Necmettin Erbakan hocamızın değerini bilemedik. Bugün söylediği şeylere baktığımız zaman tarihte daha önce yaptığı açıklamaların bir bir gerçekleştirdiğini görüyoruz diyor.
Bizler de şimdi halkımıza, yani bizler de değil, daha doğrusu ben şimdi halkımıza şunu söylemek istiyorum. Bundan on bir sene ya da yirmi sene önce diyeyim, Necmettin Erbakan hocamızın e, söylediği, açıkladığı bir takım şeyleri şu an birebir yaşıyoruz. Ve şimdi bizler diyoruz ki Necmettin Erbakan hocamız haklıymış. Yarın öbür günde Fatih Erbakan haklıymış dememek için bugün milli görüş ruhunu, milli görüş düşüncesini benimseyen bütün kardeşlerimizi bu çatı altında bizle birlikte, bu dava ile birlikte yürümelerini istiyoruz.
Peki başkanım, şimdi hanım kolları üyemiz şu anda maalesef bir acı gerçeği ortaya getirdi.
Davet ediyoruz.
Dedi ki Erbakan'ı sevenler ve Yeniden Refah Partisi'ni sevenler dahi korkudan şey yapamıyorlar dedi.
Evet.
Bu korku size göre sandığa yansıyacak mı, yansımayacak mı? Hayır. Ne düşünürsünüz?
Yansımayacak diye düşünüyoruz. Çünkü kalpten e, bize gönül verenler inşallah sandıkta konuşacaklar. Allah'la onların arasında inşallah o zaman e, desteklerinizi bekleyeceğiz.
Bizim
Çünkü gönülden söz verenlerimiz var.
e, bizim şu ana kadar resmi olarak üç yüz bine aşkın üyemiz var. Islak imzalı hale hazırda bekleyen yüz elli bin tane de üyemiz var.
Türkiye geneli mi?
Türkiye genelinde tabii ki şu anda yani mevcut e, mecliste olan bir takım partilere yakınız ve onları geçmiş durumdayız.
Evet.
Şöyle söyleyeyim ben size, e, yeni yapılacak iki bin yirmi üç seçimlerinde patlayacak olan partiyiz diyebilirim.
Peki seçimler size göre iki bin yirmi üçü bulur mu yoksa sonbahar veya iki bin yirmi
Seçimin kaderini biz değiştireceğiz.
E, yani e, şöyle söyleyelim, e, bizim e, tahminimiz diyelim, e, sonbaharı bulur.
üç ilkbaharında olur mu?
Yani bu dönemi bulur.
Bu dönemi bulur.
Yani iki bin yirmi üçü e, bulmaz diye bir tahminimiz var. E, o da yani artık mevcut hükümete kalmış diyelim.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Başka diyeceğiniz açık
Yok, sağ olun. Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok sağ olun.
Seçimin kaderini Yeniden Refah Partisi belirleyecek arkadaşlar.
sizler de
Bize destek olun, birlikte yürüyelim.
çok iddialı konuştunuz. Seçimin kaderini Yeniden Refah Partisi belirleyecek dediniz.
Evet.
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 Çok iddialı konuştunuz.
Artık tek çare yeniden refah yani.
Evet. İnşallah. E, söylüyoruz yani seçimde patlayacak olan bir partiyiz ve iddialıyız.
E, gidişatımız görün.
Evet.
Canı gönülden inanıyorum.
E, canı gönülden iddialıyız. E, ve bunu da yani seçimde sandıkta göreceğiz inşallah.
Kolay gelsin diyorum.
Çok teşekkür
Çok sağ olun.
Sağ olun.
ediyoruz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin, kolay
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
gelsin.
Sağ olun.
Allah ve yardım.